Bayramda bütün güzelliğimizi ortaya koymaya çalışmamız gerekir. Sonra duamızı, Ya Rabbi bütün günlerimiz böyle bayram olsun. Hep böyle güzel yapalım, güzelliğini üzerimizde gösterelim. Senin güzelliğini kazanalım, seninle güzel olalım, seninle olalım. Benim varlığımda ben olmayayım, benim varlığımda senin güzelliğin olsun. Sen olasın, sana ayna olayım. Ayna görünmesin, aynanın aynaya tecelli eden görünsün. Allah'ın güzelliği görünsün. Allah'ın güzelliği görünürse ne olur? Onu seversin. Allah onu sever. Onu sevmeyen kimse olmaz. Fıtratı bozulmamışsa, bütünüyle üstü örtülmemişse o güzelliği sevmeyen kimse olmaz. Aslında o güzelliği seven o Allah'ın yarattığı fıtrattır ki Allah'ın güzelliği, Allah'ın nefettiği ruh onu seviyor. Bu iradesizdir. Bir şeyi ya da birini ne kadar çok seviyorsan onunla olmak o kadar seni sevindirir, o kadar bayram olur. Bayramımızın Rabbimizle önce olması gerekir. Onun için ne diyoruz? Önce e, Rabbimizin bayramını kutlamamız gerekir. Başımızı bir secdeye koyacağız. Bayramımız seninle olsun ya Rabbi diyoruz. Sevincimiz seninle olsun. Her şeyimiz seninle olsun ya Rabbi diyoruz. Seninle, kullarınla olalım. Kullarına senin güzelliğini gösterelim. Sana ayna olalım diyoruz.